Asla bir filmi tamamen izlemedin. Çünkü film sırasında birkaç kez göz kırptın. Seni düşündürecek veriler. Rüya gördüğünüzde, beyniniz kendi beyninizin deneyimlemesini sağlamak için bir hayal dünyası oluşturur. İnsanlar sürekli olarak diğer insanlar hakkında kötü konuşurlar. Bugün sırtınızdan kötü konuştular ve bu, yeşil simgeye tıkladığınızda aşağıda ve daha fazlasına tıkladığınızda dördüncü kişi olarak karşınıza çıkan kişiydi. Sadece profilimdeki bağlantıya tıklarsanız, Barbie filminin çıkarılan bölümünü göreceğinizi size söylemeyeceğim. Bu yüzden girmeyin, ürkütücü olabilir. Tarih dersleri zaman geçtikçe daha da zorlaşır. Bir yerin duvarları her boyandığında yer birkaç milimetre daralır. TikTok neden bazı ifadeleri yorumlarda scream yazdığınızda görünen gibi bizden saklıyor? Beynimizin içinde bir sesimiz olduğu hiç tuhaf gelmez. Hiç kimse yakınında olmadığında adınızı söyleyen birini duyduysanız, belki de sizi dikkatinizi çekmeye çalışan başka bir boyuttan biri arıyor. Beğen ve takip et. Seni her gün daha akıllı yapar. Eğer buraya kadar geldiysen, ben ihtiyacım var, yaz ve klavyenizin cümlenin ne olduğunu tamamlamasına izin vererek neye ihtiyacınız olduğunu söyleyin.